Şimdi daha demin değil de önceki Hades videosunda da ev turu çekeceğimi söylemiştim. Şimdi öldüğünüzde oyuna başladığınızda buradan başlıyorsunuz. Burası hal, işte koridor. Giriyorsunuz. Böyle yürüyorsunuz falan boş boş. Tabii ben normalde burada boşluk yok. Mutfağa girişe bağladım. Hani balkon mutfak hesabı. Ve balkon mutfak hesabı olmadı tamam ama şimdi eve girdiniz. İşte dümdüz gittiğinizde Hades var. İşte arada konuşuyorsunuz. Böyle, baba ne haber? Baba iyidir. İşte oğlum ne yapıyorsun? Niye saldırıyorsun? Vesaire boş. İşte burada da random insanlar var. İşte kimileri anneniz, kimileri bir şey. Bunlarla konuşarak hikaye ilerletiyorsunuz. Gelip E'ye bastığınızda size bir şeyler anlatıyorlar. Her birinin adına bakmayın. Benim bu oyunda en sevdiğim bu arada şey, şöyle çizimler çok hoşuma gidiyor. Hani mesela konuşma esnasında mesela Nyx'in solda böyle çıkması, karikatürize olması yani çok hoş. İşte bu da Duza. Şimdi uçup gidecek mi? Umarım uçup gider. Çok sarıyor beni uçup gitmesi. Böyle mal mal gidiyor. Mesela bununla ilişki açtık Duza'yla ama kimle? Biriyle ilişkimiz ilerledi. Aynen. Burada da milletle ilişkinize bakabiliyorsunuz. İnsanlara böyle hediye verdikçe, hediye de dediğim bir tane işte gift olarak verebilen bir obje, bir düşen nesne var. Onu verebiliyorsunuz. Bu da işte ilerletmek için altın kilidi açıldı mesela konuştukça. Mesela bununla ilişkimizi fullledik. Arada yatak odamıza geliyor. Kardeşimiz herhalde, ne olduğunu bilmiyorum. Çözüm takip etmedim de full ilişkimiz. Tüm giftleri ona verdim. Bayağı bir balık toplamışım. Bu da aşçı adam. Şu anahtar artık işimize yaramıyor. Bu da dükkan. Dükkan dediğim şey değil hani bir upgrade alma değil de tam. Mesela işte buradan bir tane yapayım mesela. West al şey girişe dekor ekleyebiliyorsunuz. Şu gem harcadıkça. Bakın böyle aha bu ne la? İşte böyle mesela ne bileyim. S-Touch şuna mesela yerdeki zemini değiştireceğim herhalde. Emin değilim de. Bu arada boş harcadım çok para ya. Çok, çok para, çok para harcadım. Hoş değil. Böyle. İşte burası tuhaf bir oda. Şunu yeni astım şu posteri. Burası Hades'in babanızın odası. Siz Hades'in oğlu Zagreus'sunuz. Benim video sıralamaları çok karışık. Başta bir tüfek ram falan filan. İşte yatağı tam Hades'lik büyük. Öyle. Şu anne bu spoiler bayağı ya. Oyun <laughs> için o spoiler. Bu odada spoiler. Bu odaların önemi yok yani göstersem bir şey olmaz. Burası da arşiv. İşte nasıl bir arşiv?
Ne bileyim işte nasıl geçtiniz? Son run'ınızda ne oldu? Hangi silahla kaç kere geçtin? Öyle boş işler. Bak bak yani ben hiç bakmıyorum. Kimse de bakmıyordur da adamlar işte hani kayıt olsun, yer doldursun diye koymuş. Burayı açtığımı söylemiş miydim? Hani giriş mutfak hesabı. Çok hoşuma gidiyor bu olay. Benim evimde de keşke öyle olsa. Şimdi odamıza girelim. Odamız böyle. Ben odayı döşedim. Afrodit posterini aldım tabii ki de. Tabii. Oraya çok dikkat et. Çok şey yapmayın. Takılmayın. Takılmayın oraya. Yatağınız var ama hiç oyunda ben şu ana iki kere uyuyabildim. O da hikaye ilerliyordu. Burası da ayna. Buradan işte hani gerçek shop'unuz burası yani güçlenmek için. Ben burayı bayağı işte ilerletiyorum. Bu dark oyun içinde kastıkça geliyor. Bu da orderlar bir şeyler işte. Aha claim diyor, bir şey yapmışız.
Gibbs has got everything under control.
Aha longa bir şey yapmış. Hayda. Ödül verdi. Neyse. Bunları yaptıkça bayağı bir şey veriyor. Buradan bayağı temiz kısım. Ben bayağı yapmışım. Bayağı da yapmamışım. Şimdi mesela 5 tane şu gemden oldu. Görüyor musunuz? Beyaz gem. Gidip harcayacağım mesela bunu. Direkt. Affım yok. Work order. Neye harcayayım? Hiç bilmiyorum. Ama ben mutfağı harcamayı seviyorum ya. Bu neymiş? Aha disco ball. Direkt direkt alırım mesela. Disco ball dedim mi direkt alacaksın.
Feel alive
Hayda.
This one
Blood and Darkness. Hades beğenmedi. Babamız beğenmiyorsa doğru yoldayız. Şimdi geldik. Bu bizim skill'i. Mesela buna Titan Blood veriyorsun. Şu an. Neyse bir şeyler anlatıyor.
Right, I guess.
Fulllemişiz mesela ilişkiyi. Bond Forged. Ne diyor? Ha, şu. Skelly'yi fullledik. Nice. Kolay. Aha. Lan.
Yeah, right. Skelly
Abi buraları okusam iyiymiş ya.
Oh, <laughs> but I do.
Bu da şehir silahının şimdi 4 tane modu var. Zamanla açıyorsunuz. İlk mızrağın dördüncüsü açılıyor falan. Bu mor yanan gördüğünüz gibi fazladan şeyler verebiliyor. Bende bir tek okun sonuncusu açık değil. Onun için de herhalde harcama yapmam lazım. Harcamadan kastımız ne? Kasıt ne? Şey harcaması. Titan Blood. Hala açılmadı. Bir harcayabileceğim bir şey var mı ona bakayım. Yoktur yani. Aha var. Şunu açayım.
The aspect of Taos.
Evet, hala açılmadı. Neyse, böyle boş attık. Kalkanın normaliyle oynayacağım. Burada da tüm keepsake'ler var. Milletle işte gift verdikçe falan açılıyor. Ben yani neredeyse hepsini 3 yaptım. Kaç tane kalmış? Bu iki odada 3 olacak. 1, 2, 3, 4 tane kalmış yani 3 olmayan. Ki onlar da birazdan 3 olacak. Burada ne var bilmiyorum. Oyunun biraz daha ilerisinde açılacak herhalde. Bu da zorluk seçiyorsunuz. Zorlukta şöyle işte mesela bossları güçlendiriyorum ben genelde. Mesela şunu kapatalım. Mesela 6 yapalım. Ha, bize 5 yapsan yeter diyor. Tamam, o zaman 5 yapalım. Ne bileyim, canlarını arttıralım düşmanların. Mesela işte ne bileyim burada bir sürü var. Ne bileyim süre sınırlaması şu bu. Begin Escape. Ya bunları kendiniz de yaparsınız da başlangıç olsun görün.
Clear instruction, boy. Not the
Aha.
Set your aim higher than to be like me.
Babanı geç diyor. Kısaca özetle set your aim diyor. Yani çözdünüz mü olayı? Aha bak tekrar etti. Neden? Ben biliyorum bu işi. Poseidon'a mesela şimdi gift veriyorum. Aha. Nephew, yeğen. Mesela altın kilide kadar geldim. Bu altın kilit böyle bir ara açılıyor da ne ara açılıyor cidden bilmiyorum. Mesela burada bunu seçeceğim. Ya Noxeway ata sevmiyorum ben. Ya neden sevmiyorum? Vuruyorum adam gidiyor. Biraz ilerleyeyim. Bir dakika. Mesela Noxeway olayı da şu. Ben şuna mesela ya bu da noklanmıyor ki mesela. Bu da ittirme işte. Çok hızlı, bayağı güçlüyüm ya. Öyle. Diyeceklerim bu kadar. Hades ev turu artı hafif gezme böyleydi. İşte Hades bu sene Game of the Year adayı. Hani muhtemelen böyle şimdi kimse oynamıyor da böyle o açıklanınca böyle millet oynar. Her yerde görürsünüz ama ben tabii ki her zamanki gibi herkesten önce YouTube'da sizlere oynadım. Niye gaza geldim bilmiyorum. Öyle. Bu videoların devamı da gelir. Hades çekerim. Çok oynuyorum çünkü şu zamanlar. Öyle.